Selam arkadaşlar, yine ben geldim. Şu an saat biraz gece on iki olduğu için sessiz olmam gerekiyor. Bugün Dolgano muydu? Dalgona. Dolgano kahve. iki tatlı kaşığı granül kahve. iki tatlı kaşığı şeker. iki tatlı kaşığı su. Mikserimin tek ucunu taktım. Böyle daha rahat olacak çünkü. Başlıyorum. Bayağı çırpmamız gerekiyor, haberiniz olsun. Umarım bir yerlere sıçramamıştır. Geçen gün arkadaşlar deneyeyim dedim. Nescafe ile yaptım üçü bir aradayla. Bütün bu baharatlıkların üstü, duvarlar, işte şu mikserin her yerine sıçramış falan. Yani sıkıntı olmuştu. Şimdi gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi krema kıvamı aldı. Ben bazen kameranın içine girerek konuşuyorum ya, onu fark ettim. Şimdi ne yapıyoruz? Süt, buz, bardak. Siz ne kadar titizsiniz bilmiyorum da ben elimle koyuyorum. Bunlar kendim içeceğim zaten. Şöyle dört, beş tane buz attım arkadaşlar. Hatta bir tane daha atayım. Altı tane olsun. Sütümüzü ekliyoruz. Şimdi kahvemizi ekleyeceğiz. Şöyle bir çorba kaşığı alalım. Çok merak ediyorum tadı nasıl oldu acaba? Birazdan onu pipetle karıştıracağım ben. Yani umarım güzel olmuştur. Hatta şöyle bir bir şeyleri dökmeden şu videoyu bitirsem şaşarım yani. Üf, gerçekten bazen insan kendinden sıkılıyor mu? Sıkılıyor. Bir kere dökme kızım be. Evet arkadaşlar, şöyle bir birbirlerine harmanlıyorum birbirlerine. Daha biraz daha alayım, ziyan olmasın canım. Yani evde soğuk kahve içmek isteyen olsa onlara da vereceğim de hepsi Türk kahvesi tarzında içiyorlar ve şekerli hiçbir şey sevmiyorlar kahveleri. O yüzden mecbur kendim yapacağım, kendim içeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok değişik bir kahve oldu. Bakalım tadı da göründüğü kadar güzel olacak mı?